Telefonumuz Samsung Galaxy A52s 5G'ye Android 12 geldi. One UI 4 güncellemesi. Görüyorsunuz, bir farklılığı ise renk paleti. Yoksa herhangi şeylerle Android 11 ile bir farkı yok yani. One UI 3 ile One UI 4'ün bir farklılığı yok. Onu da anlatalım. Şimdi yazılım bilgilerini gösterelim. Yazılım bilgileri bakıyorsunuz. One UI 3 yüklü. Android 11 güncellemesi var. Cihaz bu şekilde bununla çıktı. Android 11 ile çıktıydı bu cihaz. Güncelleme yapmadan önce şarjımızı da gösterelim. Şarjımız %100. Gördüğünüz gibi şarjdan yeni çıkardık cihazı. Şimdi A52s 5G'ye bu güncellemeyi yapalım. İlk önce bir galeriye girelim. Galerideki size o değişikliği göstereceğim. Galeride şu şekilde böyle 3 nokta vardı ya burada. Fotoğrafları ayarla diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi şu yukarıda şu 3 nokta şu yukarıda taşınacak. Gördüğünüz gibi One UI 4'te bir farklılık o olacak. Şimdi güncellememizi yapalım. Elveda Android 11. Hoş geldin Android 12. Bu güncellemeyi beğenmezsek yeniden Android 11'e güncellemeyi düşürtebiliriz. Şimdi güncellememizi yüklüyoruz. Gördüğünüz gibi Android 12 cihazımıza yükledik. Gördüğünüz gibi çok değişiklik olmuş. Görüyorsunuz Android 11'de 12'de ne kadar değişiklik olduğunu. Yoksa herhangi şeyleri Android 11 ile aynı. Gördüğünüz gibi biraz yazılarda değişiklik var. Görüyorsunuz. Bu şekilde olmuş yazılar. Bakalım ne gelmiş. Şöyle ekstradan karartma şeyi gelmiş. Mikrofon erişimi gelmiş. Gördüğünüz gibi.
Herhangi bir değişiklik görmedik. Bir tek şuradaki yazılar değişmiş. Eskiden bu yazılar şöyle yukarıdaydı biraz. Orası değişmiş. Bir de bu yazılar böyle olmuş. Gördüğünüz gibi Android 12'de biraz değişiklik var. One UI 4 güncellemesinde bu. Bakalım arama şeklinde değişiklikler var mı? Arama tuşunda. Hayır, herhangi bir sıkıntımız yok. Bir de Samsung klavyeye bakalım. Evet, Samsung klavyemizi açalım. Bakalım klavyemize neler eklenmiş. Gördüğünüz gibi biraz klavyemizde de değişiklik var. Android 12 cihaza biraz farklı geldi. Şimdi güncellemenin şeyine bakalım Android 12'nin. Üstüne tıklayalım. Gördüğünüz gibi Android 12'nin bu şekilde değişiklik var. Herhangi bir farklılık yok. Gördüğünüz gibi galeriye tekrardan girelim. Görüyorsunuz. Daha sonra tekrardan bakacağız. Burası yukarıya taşınmamış maalesef. Biz öyle zannediyorduk. Sadece şu renk paleti falan değişmiş. Herhangi bir değişiklik yok. Ve kameramıza girelim. Kamerada görüyorsunuz. 5x, 1x, 2x var. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi kameramızda herhangi bir değişiklik görünüyor. Gördüğünüz gibi kameramızda herhangi değişiklik var. Evet, bakalım cihazımızı kapatıp yeniden açalım. Herhangi bir değişiklik var mı? Açılmasında falan. Sıkıntı var mı yani? Geç mi açılıyor, erken mi açılıyor? Ona bakacağız.
Gördüğünüz gibi cihazı yeniden başlattık. Biraz yavaşlamış sanki biraz açılırken ama problem değil. Şimdi bakalım. Renk paletini şu şekilde ayarlayalım. Cihazda herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi herhangi cihazda sıkıntımız yok. Bakalım herhangi bir güncellememiz var mı? Evet, yazılımınız güncel diyor. Yani herhangi bir güncelleme yok. Gördüğünüz gibi numaralarımız şu şekilde. Bir ay ya da diğer aya bu yükselmiş olabilir numarası. Eğer bu yazılımı beğenmezsek eski yazılımımıza geri dönme şansımız var. Eğer şu numara bir numaradan yüksek olursa güncelleme yapamazsınız. Onu da söyleyelim. Görürsünüz, başarılı güncellemeyi yükledik. Samsung cihazların ilk kez hızlı güncellemesini alan cihaz bu cihazdır. A50 cihazı Mart ayında aldı güncellemeyi ama A52s A52'den sonra çıktığı için ondan daha hızlı aldı güncellemeyi.
A52s fiyatı neredeyse 9 liraya kadar çıktı. Biz aldığımız zaman 6 ay vardı. Gördüğünüz gibi cihazımızda her şeyi gördü. Kanalımıza abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.